Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben bugün çok heyecanlıyım çünkü bugün WooHoobox'tan siparişlerimiz geldi arkadaşlar. Burada sürpriz kutumuz var. Ben içinde ne olduğunu gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Burada annemin çizim kalemleri var. Hani gözüküyor mu bunlar? Dur sen size şöyle kısaca bir göstereyim. Burada çizim kalemleri var. Daha sonra burada böyle bir şey var. Tabii bunları ben size daha detaylı göstereyim. Şimdi öylesine bir göstereyim. Burada da işte şöyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu en son saklıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce bununla başlayalım arkadaşlar. Ben bunu uzun zamandır istiyordum açıkçası. Şöyle anne gözüküyor değil mi? Ha, hepsi.
Hı hı.
Uzun zamandır istiyordum arkadaşlar. Şurasından açıyorsunuz. İşte kağıdı koyuyorsunuz. İstediğinizi yapıyorsunuz. Veya bir kağıt dolduruyorsunuz veya resim yapıyorsunuz. Artık o size kalmış. Böyle. Burada da bir tane lip gloss'umuz var. Açayım bir dakika. Aa, açamıyorum. Açıyorum. Açıyorum. Şu an bunu çok merak ediyordum nasıl diye. Şurasından. Şu şekilde çilekli, çilek kokulu. Şöyle dudağıma süreyim hatta. Bir dakika. Çok renk veriyor mu?
Hafif doğal.
Doğal. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar şurada annemin çizim kalemlerini, uçlarını, markalarını falan göstereyim. Şimdi şu beyaz kalemimizle başlamak istiyorum. Bunun şu an tatlı. Bunu makasla açabilirim aslında ama şu an yanımda makas yok.
Ver ben açayım istersen.
Annem açsın. O zaman kadar ben de farklı bir kalemimizi göstereyim size. Arkadaşlar şu şekilde turuncu uçlu bir kalemimiz var. Artline marka 04'müş. Şöyle arkadaşlar mesela hepsiyle bir kalp yapayım. Şöyle güzel bir kalp yaptım. Ben mavi, ay pardon turkuazmış arkadaşlar bu. Şöyle güzel bir kalemimiz. Artline marka yine. Şöyle boyayayım şurayı da. Çok güzel arkadaşlar bu da. Yine çok güzel bir kalemimiz. Burada pembe kalemimiz var arkadaşlar. Şöyle ucunu da göstereyim. İnce uçlu. Yine Artline marka. Şöyle tatlı bir renk. Çok tatlı boyuyor yalnız ya. Burada da arkadaşlar annemin ince uçlu kalemler var. Tek tek size göstereceğim. Bu da Artline marka yine. Artline pardon. Bu 0.5. Ucunu göstereyim.
Arkadaşlar daha sonrasında bakın şu şekilde ince uçlu yine Artline marka 03 bu seferki. Şöyle biraz daha ince. Daha sonra Artline markanın yine 01 bu da. 135'i almışız arkadaşlar biz. Böyle tatlı bir boya kalemi. Uçlu bir kalem. Şöyle hatta şu an gözüküyor değil mi bunlar?
Hı hı.
Bakın şu siyah boyanın yeri kapaktı. Onun kapağı burada. Annemin kalemlerini şuraya koyuyorum. Evet. WooHoobox'tan sürpriz kutumuz. Bunu açıyorum. Evet. Bu arkadaşlar bir dakika şöyle tutayım. Şurada içindekiler var. Bunu okumuyorum. Evet. Burada harika bir kalemliğimiz var arkadaşlar. Açayım şimdi. Aa, açamıyorum. Ha, açtım.
Oo, siyah beyaz mı göndermişler?
Oo. Değişik bir dokusu var bu arada. İçine poşet dolu. Aa, patlatmalık poşetler. Çok seviyorum. Neyse tamam, şimdi patlatmayacağım. İçi bayağı geniş arkadaşlar.
Hmm.
İstediğinizi koyabilirsiniz. Şöyle kapatıp bir de dışını göstereyim. Bu şekilde dışı da bu şekilde. Çok tatlı ve çok güzel. Bunu şuraya koyalım.
Aynen oraya koyalım.
Şuralara. Evet, burada post-it var. Çok tatlı. Bir dakika açayım size göstereyim şuradan. Açamıyorum. Ha, açtım. Şimdi arkadaşlar. Wow, bunu öyle açıyorsun arkadaşlar, bakın. Şu şekilde çok tatlı postitlerimiz var. Bunu böyle kapatınca <laughs> araba şeklinde çok tatlı. Sevdim bunu da. Şunu şöyle arkadaşlar şuraya koyuyorum. Şurada dursun. Daha sonra arkadaşlar bakın kedili, dış kedili. Burada planlayıcı var arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şunu yine şuraya koyalım. Şöyle şu altta dursun. Daha sonra işte şöyle bir kalemimiz var. Arkasında koalalı bir silgi var. Şöyle. Ucu koala şu şekilde. Görünüyor mu?
Hı hı.
Evet. Ucu şu şekilde normal kurşun kalem ve çok tatlı. Daha sonra içinde tatlı mı tatlı bir sticker var. Daha sonra
Stickerları göster, çok güzelmiş onlar.
bakın şu şekilde.
Daha sonra <gasps> ben bunu çok istiyordum ha. Çok istiyordum. Bir dakika. Bir dakika, çıkaramadım ama bir türlü. Çıkma. Çıkar mısın lütfen, rica etsem. Şunu bir çıkartalım. Burada normal bir kağıt var. Ay çıkaramadım. Heh. Arkadaşlar bakın. Önünde kalemlik olan bir defter. Bir dakika.
Ha, kalemlik o.
Evet bak, önündeki kalemlik, bir dakika göstereyim. Gördün mü?
Aa,
Önünde kalemlik, bunu kapatabiliyorsun.
o kalemlikleri ayrı da satıyorlar değil mi öyle? Onu defterin üzerine mi koymuşlar?
Evet. Defterin üzerine koyup bakın şu şekilde. Tatlı mı tatlı bir defter.
Hmm.
Çok güzeller arkadaşlar hepsi. Şöyle de bir kutusu var WooHoobox'ın. WooHoobox'a buradan çok teşekkür ediyoruz. Evet. Ben şunları şöyle şuraya bir dizeyim. Şu an görüyorsunuzdur. Arkadaşlar şöyle yapayım. Bir dakika. Lütfen gitmez misin? Şöyle dur. Ha. Bakın. Şöyle. Bakalım. Please, biliyorsunuz. Hani şunu da alıyor değil mi şu an?
Hı hı.
Daha sonra da şöyle bir reklam gelecek arkadaşlar. Hepsi çok güzel. Çok beğendim. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ay, çok tatlılar.